Yuh sana!
Asıl sana yok.
Kepaze!
Sefil.
Utanmaz!
Arlanmaz.
Kalktım!
Dümbelek.
Cadı!
Hortlak.
Evet, güzel.
Yeter be.
Dedi.
Ha, Yeter Bey'den baştan alalım, Yeter Bey de yapın.
Ben orayı yapacaktım hocam da.
B dedi.
Yeter Bey Murat der misin sen? Olur mu?
Söylerim hocam.
Tamam. Yeter Bey Murat söylüyor.
Kafayı yeter be.
Bir de bak unutuyorsunuz.
Hortlaktan sonra.
Yani yorgunlukla birlikte gevşeme oluyor. Arka taraf buranın dikkatini dağıtıyor. Konuştukları zaman. Tamam mı? Bir daha alıyoruz.
Bir yanlış örnek daha. Sevgili çocukları ile yine çok yakından ilgilenen bir ana baba.
Neriman! Neriman!
Yine ne var ya?
Gel buraya sorumsuz kadın.
Anlamadım.
Ben sana bu çocuğu sokağa bırakma, terbiyesiz olur, ahlakı bozulur demedim mi? Yine sokaktaydı.
Dediyse dedi. Ne yapayım? Ben de bütün gün burada deli gülebilici yapamam ki. O kadar kıymetse koy cebine işe götür.
Çocuğun yanında benimle böyle konuşma, ağzını yırtarım senin.
Can köpek ağır.
Bir daha söyle.
Ama sen de açma öyle gözleri yabani kurbağa gibi.
Lan yabani ve zebani kurban senin anandır.
Rezil herif.
Puh densiz kadın.
Ahlaksız.
Ulan sen anaysan ben de Bruce Lee'yim be.
Ayol sen ana nedir bilir misin?
Benim anam anaydı ana.
Ah tuzla da kokmasın.
Ölmüş anama dil uzatma, ben senin.
Asıl ben seni.
Yuh sana.
Asıl sana yok.
Kepaze.
Sefil.
Utanmaz.
Arlanmaz.
Katnem.
Dümbelek.
Cadı.
Hortlak.
Yeter be.
Be dedi.
Bir dakika.
Dedi.
Hı. Yeter Bey'de ikiniz de oraya dönüyorsunuz. Sen de dönüyorsun. Tamam mı? Bir sessizlik. Birbirinize bakıp be dedi. Baştan alıyoruz. Sen her yerde çok bağırma. Tamam mı? Yok yani başlarda çok bağırma. Gitgide kızışsın.
Tamam.
Bağırman güzel de gitgide kızışsın. B dedi de çocuğa bir bakın. Çok kısacık bir sessizlik. Bir sonra birbirinize bakın ve B dedi olsun.
Bir yanlış örnek.
Ha bir şey daha bak bir.
Tamam.
Hocam.
Kim B dedi diyor?
Ben.
Ay B
Ben
Taha diyor.
dedi sen mi diyorsun?
biliyorum hocam.
B diyor, ben de dedi diyorum.
Karına bakıp B dedi diye çocuğu göster. Hadi başla.
Bir yanlış örnek daha. Sevgili çocukları ile yine çok yakından ilgilenen bir ana baba.
Neriman! Neriman! Gel buraya sorumsuz kadın.
<laughs> Orada gülme krizine girdi.
Gelsene lan!
Ne var ya?
<laughs> Ne var ya neymiş ya?
Başla.
Bir yanlış örnek daha. Sevgili çocukları ile yine çok yakından ilgilenen bir ana baba.
Neriman! Neriman!
Yine ne var?
Gel buraya sorumsuz kadın.
Anlamadım.
Ben sana bu çocuğu sokağa bırakma, terbiyesiz olur, ahlakı bozulur demedim mi? Yine sokaktaydı.
Dediyse dedi. Ne yapayım? Ben de bütün gün burada deli gülebilici yapamam ki. O kadar kıymetse koy cebine İşe götür.
Çocuğun yanında benimle böyle konuşma. Ağzını yırtarım senin.
Cahil köpek ağzı.
Bir daha söyle.
Aman sen de aç böyle gözlerini yabani kurbağa gibi.
Yabani ve zebani kurbağa senin anandır.
Rezil herif.
Püh densiz kadın.
Ahlaksız.
Ulan sen anaysan ben de Bruce diyeyim be.
Ayol sen ana nedir bilir misin?
Benim anam anaydı ana.
Ah tuzla da kokmasın.
Benim anama dil uzatma sen senin.
Ölmüş anama dil uzatma olacak.
Ya.
Bir.
Aklımdan gitti benim.
İkincisi, bir dakika bir şey daha vardı yine unuttum. Dur. Ha. Şeyde bir dakika. Dediyse dedi ne yapayım işte koy cebine işe götür diyor ya. Orada ilk yaparken şey yapıyordun. Şimdi yapmıyorsun. Lan koy cebine işe götür bitirince sen elin böyle ama çocuğun yanında koy cebine işe götür. Çocuğun yanında benimle böyle diye hani o daha konuşurken sen şey yap. Çocuğun yanında hani böyle elini kaldır. Konuş mesela. Söyle.
Dediyse dedin ne yapayım? Ben de bütün gün burada deli gülebilici yapamam ki. O kadar kıymetse koy cebine işe götür.
Çocuğun yanında benimle böyle konuşma.
O kadar abartma da sonlara doğru o kadar kıymetliyse de böyle bir daha al, bir daha söyle.
Koy. O kadar kıymetse koy cebine işe götür.
Hayır, en baştan dediyse dediğinden.
Dediyse dedin ne yapayım? Ben de bütün gün burada deli gülebilici yapamam ki. O kadar kıymetse koy cebine işe götür.
Çocuğun yanında benimle böyle konuş.
Ha, aynen böyle. Başla.